Yasin. Bakar mısınız buraya? Bir bakar mısınız? Yasin. Yasin. Bir bakın buraya. Güvenlik bakar mısın?
Sakin ol, sakin ol. Güvendesin.
Tamam, yüz on iki ekiplerine bilgi verdik. Beyefendi yüz on ikiyi. yüz on iki ekiplerine bilgi verdik. Beyefendi yüz on ikiyi.
Değerli vatandaşlar, on dört Eylül İlk Yardım Günü kapsamında düzenlemiş olduğumuz İl Sağlık Müdürlüğü Eğitim Şube personelleri tarafından düzenlenen farkındalık eğitiminde burada ilk yardımın sizlere ne kadar önemli olduğunu göstermiş bulunmaktayız. Her evde bir ilk yardımcı olması kapsamında gerçekleştirdiğimiz farkındalık eğitiminde bir kez daha ilk yardımın, ilk yardımcının önemini görüyoruz. Teşekkür ederiz. Her evde bir ilk yardımcı olması kapsamında gerçekleştirdiğimiz farkındalık eğitiminde bir kez daha ilk yardımın, ilk yardımcının önemini görüyoruz.
Öncelikle Malatya İl Sağlık Müdürlüğü Acil Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı'na bağlı A T T olarak, A T T Ahmet Murat Çatal olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda ilk yardım eğitmeniyim. Burada Malatya Park A V M'de halkın içinde bir sosyal deney gerçekleştirdik. Bu sosyal deneyimizde ilk yardımın farkındalığını, işte çevremizdeki vatandaşların ilk yardımı olan duyarlılığını görmeye çalıştık. Görüyoruz ki vatandaşlarımızın büyük bir kısmı ilk yardım hakkında bilgisi olsa dahil e, konuya müdahil olmamak istiyorlar. E, sadece içlerinde birkaç vatandaşımız müdahil oldu. E, burada özellikle ilk yardım konusunda e, eksik olduğumuzu vatandaşlarımız açısından görüyoruz. E, bu nedenle e, bizim de burada İl Sağlık Müdürlüğü olarak hedeflediğimiz konu her evde bir ilk yardımcı olması konusunda e, yeni adımlar atıp bu adımların devamında da ilk yardım hakkında farkındalık oluşturmak istiyoruz.
Peki ilk yardımı kimler alabiliyor? Yani
İlk yardımı kimler alabiliyor? on sekiz yaşını doldurmuş en az ilkokul mezunu her birey özel veya e, resmi olarak, yani müdürlüğümüze bağlı ilk yardım e, yerlerinden on altı saatlik ilk yardım eğitimini aldıktan sonra, sertifika, sertifikasını aldıktan sonra ilk yardımcı oluyorlar. E, yani tüm vatandaşlarımız on sekiz yaşını doldurmuş ilkokul mezunu olan tüm vatandaşlarımız alabilir.
sağlık konusunda ilk defa bir sosyal deney yapıldı.
Yani Malatya Park A V M'de evet, özellikle ilk yardım konusunda ilk defa bir sosyal deney yaptık. Ee, inşallah vatandaşlarımıza da farkındalığını göstermişizdir. Ee, bu konuda da vatandaşlarımızın daha fazla duyarlı olmalarını bekliyoruz. Çünkü her şeyden önce kendi aileleri, çevreleri ve görüyoruz ki her ortamda, her koşulda ilk yardıma muhtaç ola-, olacak, olabilen insanlarla karşılaşabilirler. Bu konuda daha duyarlı olmalarını ve herkesin ilk yardım eğitimi alması gerektiğini buradan söylemek istiyoruz.